D Theater kanalının bir başka kazanç videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videoda Scrap.tf üzerinden kazanç sağlamıştık. Bu videoda Steam Pazar üzerinden kazanç sağlayacağız efendim. Önceki videoda örneğin bahsettiğim gibi Scrap.tf'te küçük kazançlar sağlıyorduk. 1K işte 1 ref'ten 0.11 Scrap'tan 1K kadar kazanç sağlıyorduk. Burada anlatacağım yöntem ise Steam Pazar anlatacağım yöntem ise elinde 1K olanlar izlesin bunu. Yani en az böyle 40 ref böyle 1K 15K arası olanlar izlesin bu videoyu. Çünkü tam onlar için bir video olacak. Unusual'dan Unusual'a giriş yapmayacağız. Burada Unusual üzerine anlatmayacağım. Şimdi bir önceki örneğin ben bundan 2-3 yıl önce Steam mağazası üzerinden garanti bir yöntem vardı, kazanma yöntemi. Örneğin Zey'in bir videosu vardı, önceden izlemiştim. Steam mağazasını alıyordu, hemen pazara satıyordu. Oradan alıp buraya satıyorduk. Garanti yöntemle kazandırıyordu. Dolar yani kur farkı çıktıktan sonra bayağı bir şey oldu böyle, nasıl diyeyim size, yani uçurum farkı oldu. TL ile dolar arasında uçurum farkı olduğu için hani biliyorsunuz o dönemi, bundan 3-4 sene önce yani imkansız oldu artık o kazandırmaya. Steam mağazasından alıp TF2 mağazasını alıp pazara satmak artık kazandırmıyor. Fakat bu anlatacağım yöntem yıllarca kullanabilirsiniz. Yani ilk videomda Scrap.tf'teki gibi bu videodaki de yıllarca kullanılabilecek bir şey olacak. Spesifik ayrıntı içeren bir video olacak. Örneğin YouTube'da yabancı hiçbir kanalda görmedim bunu anlatanı. Ya da belki vardır, görmemişimdir. Ben biraz baktım. Örneğin TR'de de yok. Yani bu kendi bulduğum bir şey yani. Kendi bulduğum bir şey. Yıllarca kullanabilirsiniz. Evet. Videoya geçelim yavaş yavaş. Pazara girelim. Dostlar, bu videoda profesyonel killstreak efektleri üzerinden kazanacağız. Neden bu efektler? Neden bu kadar ayrıntıya giriyorsun Theater? Çünkü alıcı siz satıcısınız ve alıcı olacaksınız. O kısmı ile videonun ilk kısmını daha ayrıntılı anlatacağım. Şimdi yüzeysel olarak başlangıcı anlatayım. Burada efektler kısmında sizin vereceğiniz efekt, yani alıcı sizin elinize bakıyor. Yani siz ne koyuyorsunuz, ne değer biçiyorsanız alıcı onu alıyor. Yani sizin inisiyatifinize kalıyor her şey. Alıcı almak zorunda. Çünkü tek elinde olan sizsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani profesyonel killstreak'ler biraz daha böyle az bulunan, böyle alım satımı az olan böyle ama böyle hani değerini sizin belirlediğiniz şeyler örneğin. Bazı efektler var. Örneğin fiyat konusunda değişiyor. Daha değerli. Örneğin insanlar onları daha çok alıyor. Onları siz de alacaksınız veya satacaksınız. Olay burada patlak veriyor. Yani kilit nokta burası.
Hemen bakın. Burada bizim alacağımız nokta Fryhorns, yani uzun çubuklar. Ateş çubukları aslında biraz da ateş çubukları diye çevriliyor. Pazar ama şeyde uzun çubuklar da yazıyor. Neyse oraya geçiyorum. Tornado. Tornado neydi tornado? Hortum hortum ha. <laughs> Hatırlayamadım bir ara. <laughs> Şimdi efendim bu ikisine bakıyoruz. Çünkü bunlar ben önceden de çok alırdım. Hala da alıyorum yani. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi hemen siz de bana hak vereceksiniz örneğin. Hemen bir bakalım. Tabii kişiden kişiye değişir. Örneğin Fryhorns girdim bir tane. Hemen efekte bakıyoruz. Bakın hani gözünüze nasıl hitap ediyor. Bakın hani biraz efekt biraz fazla kaçmıyor mu? Hani böyle biraz fazla çafçaflı böyle, nasıl diyeyim? Çok şaşalı ya. Fryhorns şu alttaki de mandarin falan, bunlar renk kısmı. Burada Team Shine öyle mavi oluyor. Takım rengi mi ne? Bizim bir de ne vardı? Tornado. Evet. Bizim bir de alacağımız bu. Biraz hemen 10 öldürmede ne kadar efekt artıyor. Şimdi bu profesyonel killstreak efektleri bilmeyenleri anlatayım biraz. 5 öldürmede yani silah eklenen profesyonel efektler oluyor. Önün çoklu öldürmelerde efekt gözlerinizden çıkıyor. Yani basitçe anlatıyorum şu an. Ayrıntıya girmiyorum. Yanlış anlatıyorsam affola. Şimdi 5 öldürmede, örneğin 5 öldürmede bu ufak böyle efekt çıkıyor. 10 öldürmede efekt büyüyor. Şimdi bu silahlar biraz daha pahalı. Diğer silahlara göre pahalı. Efekt profesyonel olduğu için. Ama insanlar tercih ediyor. Yani Unreal efektten biraz daha ucuz. O yüzden tercih ediliyor yani. Şimdi örneğin ben önceden çok makine alırdım. Örneğin sniper main olduğum için biliyorsunuz. Ben makine ilk zamanlar böyle hep profesyonel killstreak olsun. Böyle içine ukde kalmıştı. Bunu <laughs> aldım. İlk bunu almıştım. Çünkü insan yani bu oyuncu mentalitesi biraz zihni böyle ucuz olsun ama profesyonel killstreak olsun. İyi efekti olsun. Yani bu kafada birçok kişi. Yani bu kafada olduğu için siz de böyle gideceksiniz. Örneğin ayrıntılı olanları seçeceksiniz. Yani genel olan değil yani. Şimdi dostlar hemen videomuza geçelim artık. Burada hemen efekt kısmına bakıyoruz. Örneğin bu backpack.tf ile bu iki kısım. Bakın burada hatta şeyler farklı görüyor musun? Trade bot yazıyor. Bir sonraki videomda trade bot yapımını anlatacağım. Şimdi hemen geçelim. Nereden başlayalım? Burada örneğin efekt kısımlarına bakıyoruz. Fiyat burada çok oynuyor. Bizim istediğimiz neydi? Hemen bakalım.
Nerede bizim videomuz? Burada. Tornado ve Fryhorns vardı bizim. Şu ikisini biz arıyoruz. Şu ikisini arıyoruz. Bunlar çok güzel fiyat ediyor. Yani fiyat olarak biraz daha yukarıda ediyor bunlar. Onlara bakacaksınız yani. Şimdi burada örneğin biz 32 liraya 23 liradan örneğin 37 liraya kadar bakıyoruz. Örneğin bazen roket, örneğin Shoulder'ın roket atarı var. Örneğin 150 lira, 100 liradan başlıyor. 150, 200, 250, 250 liraya kadar gidiyor. Örneğin bununla ne kadar kar edersiniz? 10 lira, 15 lira edersiniz diyelim. 10'da ise ne kadar edersiniz? Hani 30, 40, 50 lira, 70 lira. Yani 1 lirayı 2 lira yapmak var. İşte 50 lirayı 100 lira yapmak var. Anladınız mı olayı? Bu kafa böyle hani bu aklınızın bir ucuna kalsın. Şimdi Theater amca. <laughs> Dostlar şimdi hemen efektlerine bakıyorum. Burada Killstreaker oraya bakıyoruz. Alttaki Shen ise rengi. Şimdi burada bakıyoruz, hemen hızlı hızlı bakıyorum. Bak Tornado buldum bir tane. Burada ne kadar? 30 liraymış. Şimdi burada 30 lira. Normal bir Menko Key 16 lira. Hemen böyle bir hani kafanızda böyle bir eşleştiriyorsunuz. Hani kafanızda ne kadara denk geliyor. Böyle hani bir kafanızda kuruyorsunuz. Hani K ile karşılaştırıyorsunuz. Hani 17 lira oldu bakın K şu an. İşte 16 lira 32 yapıyor. İşte hani ne bileyim 33 lira. Yani 1,5 kaç yapıyor? 1.95 falan yapıyor. İşte 2K falan yapıyor yani. Tornado'yu burada arkadaşımız 2K biçmiş. Burada bakıyoruz örneğin en yüksek ne kadar gitmiş. Bak 67 liraya gitmiş. Örneğin 67 liraya gitmiş. Tabi bakın görüyorsunuz bunlar daha eskiden daha yüksek miktarlara gidiyordu. Yani bunu en az zemin nereye görüyor ona bir dikkat etmemiz lazım. Örneğin 30 lira bakın. Hemen week bu hafta diyelim. Bu hafta 29 liraya gitmiş. 29 liraya gitmiş. 25 liraya gitmiş. Örneğin 38 liraya gitmiş bu hafta. 38 liraya yani nereye gitmiş? En fazla bakın. En dibe kadar gitmiş. Buraya kadar gitmiş. Yani 38 liradan tornado alıp 38 liradan koysanız gider yani. Anlatabiliyor muyum? Hani o kafa yapısını hani anlatmaya çalışıyorum. Örneğin burada bir tane tornado bir arkadaşımız satmış. Nerede bu tornado? 30 lira falan da. Ha bak tam 30 lira. Siz de Fryhorns alın. Fryhorns yok bakın burada gördüğünüz gibi bakın yok yok yok. Bir tane daha tornado var. Hemen bakalım. Bakalım. Hadi bir tane Fryhorns çıkarttık. Ne oluyor? Ben yapmıyorum ha şu an. Mouse çıldırdı şu an. Patron çıldırdı. Bakın Fryhorns 138 liraya koymuş. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani Yani ya Fryhorse ya da Tornado hep böyle bir özel oluyor. Yani nasıl diyeyim, sanki şey oluyor ya, hani bu bir ara korona ilk çıktığı zaman böyle hani şey, bu neydi bu, hani nerede elimde, ha kolonya bak hemen önümde. Hani kolonya ne kadar fiyatları artmış hatırlıyor musunuz? Böyle artık bulamıyordunuz yani. <laughs> Hani onun gibi bir şey, böyle az bulunan şeylerin fiyatları çok artıyor. Anlatabiliyor muyum? Burada öyle adam Fryhorse önerisi yok burada. Ben hani hemen arattım burada, hemen biz zaman kaybetmeyelim diye hemen baktım. Hani burada hemen bakalım. Buradan arkadaşım, buradan alıyorsunuz, tamam mı? Oraya satıyorsunuz. Bu kadar basit. Veya tabi burada bakın botlar çok ucuza alıyor. Bu yüzden dikkat ederek şey yapın. Örneğin Steam pazarı üzerinden, yani buradan alıp buraya satmak, botlara satmak biraz tehlikeli bir iş. Yani çok zor yani. Zor ama kesin yani. O biraz zor iştir. Biz genel olarak buradan alıp pazara satacağız. Ama satarken de bir şeye dikkat edeceksiniz. Bunu kesinlikle unutmayın. Steam mağazasının kestiği bir miktar var. Örneğin hemen bir göstereyim size. Bakmayın, o benim envanterime bakmayın. Ben onu boşalttım. Bütün botu attım hepsini. Şimdi trade botu attım. Şimdi dostlar, örneğin biz ne kadar satıyoruz? Burada nerede bu? 27 lira değil mi? 30 liradan sattığımızı düşün. Alıcının ödedi 30 lira diyor. Bakın burada 26 lira alacakmış. 4 lira kesiyor. Böyle bakacaksınız yani bunu da hesaplayın yani. Bunu hesaplamanız lazım. Örneğin ben bu makineden 15-20 lira böyle her şeyden alıyordum yani. Her hafta alıyordum. Garanti alıyordum yani. Tabii şimdi oldu K oldu 17 lira. Bak 17 lira olmuş, o zaman o 12 lira falandı. 2010, 2014'te ise 6 lira falandı bak. O zamanlar daha düşüktü. Yani şimdi yine kazanırsınız ama yani size neden bunu anlatıyorum? Çünkü genel bir şey yani, böyle her daim yıllarca kullanabileceğiniz bir şey. Bunun mantığını anladığın zaman pazarda böyle alıp satma olaylarınızı iyi yapıyorsunuz yani. Bu kafa yapısını hani size anlatmaya çalışıyorum şu an. Biraz daha böyle ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Bakın örneğin burada da profesyonel, yani Strange profesyonel orijinal var. Bunlar biraz daha şey, hani 30K diyor artık, cebinde o kadar olan var mıdır? Vardır elbet izleyenleriniz aranızda. Bunlar da örneğin fiyat bayağı oynuyor yani. Örneğin burada part, örneğin part, parts et, hani farklı partlar, yani parçalar eklenmiş buraya. Bu spesifik parçalar genel olarak örneğin botlar hiçbir şey kabul etmiyor yani. Siz ne kadar şey yaparsınız yapın, bu hiçbir önemi yok bu partların, parçaların. Fakat örneğin size dedim ya hani bu pazardan alıp botlara satmak ya da buraya backpack.tf'e satmak.
İşte bu yapacağınız zaman bu partlara bakıyorsunuz dostum. Bakın buradan değil. Ben niye buraya hep açıyorum? Şimdi buradan böyle tek tek bakıyorsunuz. Tam partı var mı yok mu? Hani özel bir parçası, örneğin havada öldürülen leşler, öldürülen shoulder'lar, kafadan vurulan işte scoutlar vesaire. Eğer orada partlar var, bir de fiyatı ucuzsa böyle hani diyelim 23 lira. İşte 1 nokta ne kadar yapıyor? 1.1K, 1.3 gibi bir rakam yapıyor. 1.3K yapıyor. Buradan alıyorsunuz dostlar. Buraya koyuyorsunuz. Yani elbet satılır, tamam mı? Elbet satılır. Bu backpack.tf'e koyduğunuzda biraz daha geç satılıyor ama elbet satılıyor. Ya elbet böyle 1K bile kazandığınız oluyor. 1.5K kazandığınız oluyor. Buradan al oraya sat. Oradan al buraya sat. Hani biraz böyle hani video iyi izleyin, iyi takip edin. O kısımları böyle atlamayın. Hani ayrıntılara böyle iyi dikkat edin. Çünkü önemli yani. Önemli, böyle hemen alayım da onu koyayım gider demeyin. Düşünerek, bir işi düşünerek yapın yani. Düşünerek biz burada <laughs> kazanç sağlıyoruz. <laughs> Şimdi hemen bakın, bu düşünerek demek istedim. Buralara dikkat edin. Yani örneğin ya ben bunu 50 liraya koyuyorum da gider mi acaba? Hani bakın yani örneğin lifetime bütün zaman boyunca örneğin bakın 54 liraya satmış, 44 liraya. Yani burada azami 62 liraya satılmış. Bak görüyor musunuz? 58'e hem de bu yıl içinde satılmış. Demek istedim yani bunu 62 liraya azami olduğuna göre en fazla 50 liradan, yani zorlasan 50 liradan gider yani bak. Bak bu adam 90 liradan satmış. Bu Frameworks özel, hani bahsettiğim gibi size. Mouse gene patron çıldırıyor. Buna ben getirince patron çıldırıyor. <laughs> Bak o kadar enerjisi var ki yani patron bile çıldırıyor. Bak neden bunun fiyatını bu kadar yüksek koymuş? Çünkü Halloween, Cadılar Bayramı efekti var. Bak görüyor musunuz? Part yani part değil ama özel bir şeyi var yani parçası var. Ondan böyle fiyatı bu kadar absürt. Yani normalde bu kadar şey değil. Bak bu arkadaşın bir şey yok ama Tornado diye fiyatını yüksek koymuş. Anlatabiliyor muyum? Yani dostlar burada bakıyorsunuz en yüksek ne kadar, ona göre koyuyorsunuz yani. Videoyu bakıyorum yani daha ne anlatabilirim? Evet, TF2 Mart vardı. Burayı unutmuşum. Şimdi bir şey alıp satarken bu TF2 Mart'ı da kullanabilirsiniz. Yani bu profesyonel killstreak efektleri de buradan bakabilirsiniz. Strange Parts değildi, bir dakika burada değil. Heh. Profesyonel killstreak diyelim. Silahlar primary birinci. Silahlar primary tam secondary ikinci de olsun. Şimdi asıl noktaya geldik.
Bu boyanmış, en sonradan çıkan bu boyanmış şeyleri sakın ama sakın girişmeyin bak, sakın girişmeyin. Bunları bak böyle, bunları sakın alayım demeyin bak. Çok uğraştırır sizi bak. Bu renklendirmiş bak. Klasik bak, bunlar iyidir bak ha. Yani ben orada hani ayrıntı olanlar demiştim ya. Aslında burada demek istediğim şöyle. Hemen bakalım. Profesyonel. Örneğin hemen shoulder'a basayım. Farklı olsun. Ara diyorum. Hatta dur, buradan birinci silah seçebiliyor muyum? Burada hemen birinci, ikinci silah. Birinci silah buldum. Heh. Fiyata göre sınıflandır. Şimdi bakın burada bir göz atın bakın. Ben olsam ne alırdım diye bir düşünün bakalım. Sizce bunları alır mıydınız? Hani bunlar elinizden çıkma çok zor yani. Nasıl diyeyim? Fiyatı çok düşük olacak ki ancak öyle alıyor insanlar. Anlatabiliyor muyum? Şunların fiyatları. Hani bir insan böyle yazmıyor. Profesyonel katliam Nike OVL işte MK, MK2 işte MK2 hani öyle yazmıyor. Kimse yazmıyor yani. Genel olarak bunları yazıyor. Bunlara bakıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Örneğin alırken de örneğin bunu alıyor olabilirler örneğin. Nasıl diyeyim? Yani ucuz olsun diye ilk buna bakıyorlardır. Örneğin bunu alma diyordur ya, bu Strange'e gerek yok. Bunu alsam da olur diyenler vardır elbet. Elbet vardır. Anlatabiliyor muyum? Bakın kaç kere satılmış. Örneğin 11'inde bir kere, 15'inde satılmış. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kere bir haftada 9 tane satılmış. Ne kadar satılmış? 26 liradan 17 lira arası değişmiş. İşte 20 şu çizgiden şu çizgiye bak, 16 lira çok altına yani bir keyin altından almış birisi. Kar etmek için almış. Bak ölümcül ya fırın. Bak görüyor musunuz? Hortum bak. Tam en yüksek en yukarıya biri hortum koymuş. Bak iki hep aynı resim var, görüyor musunuz? Yani birisi bak burada kar etmeye çalışan birisi var bak, görüyor musunuz? Almış adam koymuş. Fry Horse yok bak yine. Bak hortum adam 51 liraya koymuş, görüyor musun? Bu adam kesinlikle sonradan koymuş, çok belli. Bu adam bak en sona Fry hortum gene size bahsettiğim efekti koymuş. Yani o efektin ne kadar değerli olduğunu size anlatmaya çalışıyorum. Buradan örneğin belki ucuz fiyata bulursunuz, örneğin K fiyatından diyelim. Hani buradan ucuza bulursunuz belki. Hani buradan markete satabilirsiniz. Belki Backpack'te satabilirsiniz. Hani buradan da kafanızda bulunsun. Buradan da bakabilirsiniz yani. Başka ne kaldı anlatmadım. Ne kaldı? Ben bir şey daha dikkat bakacaktım. Heh. Şöyle hemen büyütelim burayı.
Şimdi dostlar, bakın burada tornado diyor. Bakın en ucuza bir tane tornado koymuş. Bir adamımız tornado koymuş. Hemen bakıyorum. Bu arkadaşın profiline ben girmek istiyorum. Community Steam profiline bir girelim. Bayağı bir cafcaflı puan. Bir şeyler yazmış falan. Envanterine bir bakalım. Güzel bak, bayağı bir unusual falan, unusual da var. Makine yazalım. Bir dakika. Makine. Normal makine, normal makine, normal. Bak satılmış. En ucuza koymuş, direkt satılmış. 2K değil bile bak. Anlatabiliyor muyum size? Bak bunun arasında fark var, yine satılmış. Yani tornado çok değerli böyle. Tornado Firehouse. Bak efektlere bakıyoruz. Efektlere bakalım. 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 Bak bunlar bot olmayan insanlar var. Yine yok. Bak. Bak 3K'ye çıktık. Bak 3K'ye çıktık. Hala tornado yok. Anlatabiliyor muyum? Hala tornado Firehouse yok bak. 4K. Aha, 4K tornado bulduk. 4K tornado bulduk. Hesap makinesi diyeyim. Şimdi 1K ne kadardı? Dur bakayım. 1K 17 liraydı değil mi? Ne kadar yapıyor? 68 lira. 68 lira. Nerede bizim bu? Heh. Bak bakın bakalım. Bak bu adam tornado 90 liradan koymuş. Anlatabiliyor muyum size? Bak bu adam kaç K oluyor ya? Bu neyin kafasını yaşıyor bu arkadaş ya? Bu 4K. Hani bu işte 7-8K falan yapıyor. 7K mi ne yapıyor işte? Bilmiyorum. Tam şu an kafamda 6-7K öyle o civarda bir şey yapıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Buradaki insana bu miktarı anlamıyor yani. Orada buradaki farkı anlamıyor yani. Bu ikisinin farkı hani ne kadar yapıyor? Anlamıyorlar, anlatabiliyor muyum? Buraya koyduğunuz zaman insanlar tak diye alıyor böyle. Daha hızlı alıyor. Spesifik yani ayrıntı içeren şeylere dikkat edeceksiniz. Bakacaksınız, kollayacaksınız. Bu videoyu yıllarca izleyebilirsiniz yani. <laughs> Kullanabilirsiniz. Bu kafa, bu mantığı anlayın yani. Örneğin hemen bir pazara girelim. Market. Örneğin ben de birkaç tane bir tane key alıp sattım falan. O son zamanlarda. Hemen TF2'ye basıyorum. Yani pro. Ha bu arada bunun Türkçesine nasıl bakılıyor hemen size de göstereceğim. Şunun hepsini bir açalım. Ben şöyle İngilizce, bu alan İngilizce olduğu için hani price kısmına basayım. Yani en ucuzu 10 lira var işte, 10 liralık var. Buna basalım örneğin. Daha geç ondan biraz da ucuz varmış, yeni gördüm.
Bu gene Türkçe olmadı. Buradan alıp ha tamam. Burada bazı şeyler Türkçe. Buradan örneğin sayfa bağlantısını kopyala deyip buraya yapıştırırsanız burada İngilizce diye çıkıyor direkt. İngilizce ismini bulabilirsiniz öyle hızlıca. Aklınıza bulunsun. Şimdi dostlar işte bakın bu fiyat düşük olduğu zaman kazancınız da az oluyor. Bak burada 1-2 lira oynuyor. Gördünüz mü? İnsanlar buralar çok uğraşmıyor yani. Bak burada bir arkadaş daha var. Çılgın bir arkadaşımız var. Elinde patlamış herhalde. Bundan ne kadar kazanç sağlayacak bilmiyorum ama. Yani kur farkı çok fark ediyor. Anlatabiliyor muyum? Nerede bizim kur farkı? Benim en sevdiğim sayfa. <laughs> Şimdi bu biraz sağ, bu biraz fazla abartılı oldu. <laughs> Demek istediğim TL ile dolar arası, avro. Yani bizim para birimimizle birçok para birimi arasında fark var yani. İnsanlar ona göre marketten alıyor. Örneğin sana 10 liradır, ona başka işte ne kadar 10 liranın karşı kaç dolarsa işte o kadar alıyor. O da onu alıyor. Ama senin gördüğün gibi o pazarda da böyle bir rakam görüyor. O da hani bu sıralamada görüyor yani. Anlatabiliyor muyum? Yani dünyanın geneline hitap ediyorsunuz bu koyduğunuzda. Şimdi dostlar bir düşüneyim bakalım ne anlatmadık. Anlatabileceğim başka bir şey kaldı mı onu düşünüyorum. Buradan bir de ayrıca buradan böyle bakabilirsiniz. Hani buradan diyelim aradınız diyelim. Ben örneğin herhangi bir spesifik bir eşya bakmıyorum. Genel hepsine bakıyorum. Hepsine bakalım. Hepsine böyle bir bakalım. Göz atalım. İlk primary, ilk silah, melee yakın dövüş silahı, secondary ikinci silah demek. Kozmetik, action hareketler, PDA bu da dördüncü. Bu şey olmuyor mu diye ya, bu Engine'in şu dördüncü şeyi var ya, ya da Spy'ın kılık değiştirme menüsü var 4. Herhalde o oluyordu, benim bildiğim o. İşte primary birinci silah istiyorum. Killstreaker profesyonel istiyorum. Burada bakın ha, seçebilirsin. Fireworks veya Tornado olsun. Hı. Böyle bakın yani. Göz atın, anlatabiliyor muyum? Bakın burada göz atın. Al sat yapın yani. Yani bunu da ben ne yapayım? Bunu al, bunu al, şunu al diyemem size yani. Size mantığını gösteriyorum. Bu hiçbir yerde yok. Yani bu mantığı anlatan başka bir yer yok. Başka hiçbir yerde görmedim. Örneğin bakın bir kere tornado alıyormuş. Bunu hemen pazarda bakalım. Pazarda bakalım ne kadarmış bu. Bu diye. Ha tamam, açtı açtı, doğru. Bak sold. Sold, sold, sold. Satıldı satıldı, gördün mü? Bir tane ne var? Tornado. Bu adam bu kadar ucuza koyduğuna göre bak. Bunların hepsi satılmış. Ne yaptınız be arkadaş? Kıtlıktan mı çıktınız? Hepsini satın almışlar.
Yani burada 1K diyor, ne kadar yapıyor bir düşünelim. 1K 1F yani 17 lira, 18 liraya. Bak şu an bu adam 18 liraya satıyor. Buraya bak, burada da 24 liraya örneğin. Bak bu adam da 24 liraya koyuyor. İşte 1 liraya falan kar ediyorsunuz. 1,5 lira kar ediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani burada 30 liraya koysanız 7-8 lira kar ediyorsunuz. Hani buradan alıp buraya satabilirsiniz. Buradan alıp burayı da satabilirsiniz. Buradan alıp oraya satmak daha karlı ama zor. Hani zor. Hani devamlı bakman gerekiyor falan. Şu an bildiğim pazar üzerinden profesyonel kesinlik efektör üzerinden kazanma olayını anlattım. Yani dostlar bunun inanın hiçbir kanalda yok yani. Yabancı hiçbir kanal ben görmedim. TR'de hiç yok zaten. Yani TR'de yok yani abi. Bakın istediğiniz kadar araştırın bulamazsınız. Bulamazsınız yani. Böyle videolar bulamazsınız. Abi kanalın abone sayısı 170'te bak. Tam 2-3 aydır 160'tan 170'e çıktı. Çok kötü. Yani hani ben her videonun başına abone olun demek istemiyorum ama bazı videolar 1000 izleniyor ama 160 abonemiz var. Yani abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Beğeni de atarsanız mükemmel olur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.